Merhaba, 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 merhaba. Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz efendim? Ay nasıl bir neşe. İçimden çıkmayan, bitmek bilmeyen nasıl bir sevinç. Nasıl bir böyle yani. Ay bilmiyorum ya. Bu his nasıl anlatır? Bu hissi bilen var mı <laughs> içimizde? Böyle inanılmaz sevgi doluyum, inanılmaz mutluyum. Bu arada Filibeg'e tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz sevgili <laughs> dostlar? Efendim çok teşekkür ederim. Bu arada bütün hediye abonelikler falanlar filanlar için çok sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi bir dakika durun. Çok önemli konularımız var. Bugün aşırı önemli konularımız var. Ee, yani bunu bir pqueen e, meclis toplantısı gibi de düşünebilirsiniz kendi aranızda. E, bugün dört dört iki bin yirmi dörtmüş. Ben yemin ediyorum ki TikTok'a girmeseydim haberim bile yoktu. Ama ne yaptım şimdi? En son buraya ne yazmışım? E, Arbutini nasıl kullanmam gerekiyor? En son bunu yazmışım. Ha, dur. Kalemim yazıyor mu? E, tamam yazıyormuş. İyi, bu yazıyormuş. Tamam. E, en son alfa arbutin nasıl kullanılırmış, e, nelerle kullanılırmış, edilirmiş. Bununla ilgili notlar almışım defterime. Çok önemli. İşimle ilgili e, almam gereken notlarda onları almışım. E, bugün de hep birlikte neyin notunu alacağız efendim? E, manifesting. <laughs> Allah aşkına öncelikle bir şey konuşmak istiyorum. Şimdi durun. Dur, hoş geldiniz. Kurban olurum. Kurban olurum. Kurban. Ablası kurban olsun bunlara. Ha, pelinleri bunlara kurban olsun hepsine. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oh kokulu öpücük. <laughs> Oh kokulu öpücük benden size. Benden size kokulu öpücükler. Ha. Dur şu kulaklığı çıkarayım bas bas bağırmamak adına. Ben bugün bir tane video izledim. E, bu videoda diyordu ki şimdi buraya tarihi yazacakmışız. Tarihi yazdıktan sonra da dört tane yıldız koyacakmışız tarihin etrafına. Sebebini bilmiyorum. <laughs> Sebebini hiçbir şekilde bilmiyorum. Hani ben bugün bütün gün her gün olduğu gibi gene dua ettim işte, Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen bana güç kuvvet ver. Allah'ım sen bana aptala dayanma gücü ver. Allah'ım sen beni evlatlarından koru. Hani ben gene günlük dualarımı ettim bugün. Her zaman yaptığım gibi. E, ama şimdi ne yapacağız? Bu sefer yazacağız. Ve yazarken de şöyle yapacağız. Hiç bilmeyenler için söylüyorum. E, şöyle yapacakmışız. Olmuş gibi. Yani olmuş gibi. Anlatabildim mi? Durumu anladık mı? Olmuş gibi de değil hani. Mesela muş gibi de değil. Oldu. Oldu. Mesela atıyorum şöyle yazacağım. Diyeceğim ki ee, Miami'deki yazlığıma e, şezlong aldım gibi. Anlatabildim mi size mevzuyu? Olay bu. Ya şimdi beni burada yemeyin. Ha, burada bilmiyormuş gibi. Ha, sanki ha, ben sanki götümü uyduruyormuş gibi davranmayın. Ben hepinizi tanıyorum burada. Hepinizi tanıyorum. Hepiniz o D M'lerde neler yazdığını ben beni sakın kandırmayın. Sadece ama bir konuda sinirliyim biliyorsunuz ki. Bu dişil enerjiyi başımıza kim bela etti? Bu eril enerjiyi başımıza kim bela etti? Yok işte eril enerjisi düşük, dişil enerjisi yüksek erkekler. Yok işte eril enerjisi yüksek kadınlar e, şöyledir böyledir. Ya kardeşim Allah aşkına ya. Beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz hep beraber topyekün? Ha? Topyekün beni mesela hani çıldırtmaya mı çalışıyorsunuz? Olay nedir? Nedir ya olay? Neyin oyunu bu? Neyin oyununun içine düştük ha? Bu eril enerjiyle beraber. Yok işte eril enerjisi düşük erkek. Ev işi, ev işi yapan erkeklerin eril enerjisi düşük. Ne alaka? Ben bayılıyorum öyle erkeklere. En sevdiğim erkek tipi. En sevdiğim erkek tipi. İnsani fonksiyonlarını yerine getirebilen erkek. Hani çok normal değil mi mesela bunu istemek? <laughs> Gerçekten. Ben geçen gün şey gördüm ya. Yok işte e, sosyal medyadan gördüğüm için ben de istiyordum işte eşimin bana yardım etmesini. E, ama aslında öyle olmaması gerekiyormuş. Nasıl yani? Nasıl, nasıl yani ev işi yapılmaması mı gerekiyormuş? Ben anlamadım. Durumu çözemedim yani. Şey mi mesela hani insan yürüyememesi gerekiyormuş aslında mesela. İlişkinin düzgün olabilmesi için e, e, işte ne bileyim mesela erkeğin hareket edememesi gerekiyormuş. İşte ilişkinin düzgün olması için işte kadının amuda kalkması gerekiyormuş. Ah. Ay kadınlık görevimi <laughs> yerine getiremiyorum bir dakika. Amuda kalkamadığım için kadınlık görevimi yapamıyorum arkadaşlar. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yemek yapabilmek, temizlik yapabilmek, yani bunlar hani insan olmakla alakalı yani günün sonunda. Mesela bana yardımcı olmayacak kimse, zaten onun işi. Kimse kusura bakmasın. Neyse ya. Üf. Konumuz bu değildi ki, ben gene dişilcileri, erilcileri sallayacağım diye bambaşka bir yere çektim konuyu, kusura bakmayın. Negatif bir şeyden <laughs> bahsetmiyorum. Kavga etmiyorum kimse. Ha sizi de anlıyorum. Tabii ki de bu hayatta tutunmanız gereken bir takım şeyler var. Değil mi? Mesela ben ne yapıyorum? Ee, oyunlara kendime adadım. İşte bazı insanlarda işte dişil enerjisi yüksek erkekler, işte e, tribe triple karşılık veren erkek <laughs> falan. Tabii herkesin şeyi var işte. Neyse artık canımız sağ olsun. Evet. Arkadaşlar öncelikle e, yazıyoruz. dört, dört, iki bin yirmi dört. Şimdi bakın şu şekilde size göstereyim, hiç bilmiyorum. Yazı yazmayı bilmeyenler. Sen niye sürekli beni netlemeye çalışıyorsun? Bir tane patlatacağım şimdi.
Yanağında pide kalmış. Temizliği. <laughs> Hiç yazmayı bilmeyen dostlar için arkadaşlar şuraya gördüğünüz gibi e, dört yazdım. dört yazdım. iki, sıfır, iki, dört. Bunları da yan yana yazdım. Şimdi. Şimdi <laughs> dört tane de dört tane de yıldız koyacakmışız. Şimdi ben dört yıldızı şöyle koyuyorum. Minini buraya. Minini buraya. Minini buraya. <laughs> Göstereceğim. Sakin olun. Sakin olun arkadaşlar. Sa yetiştiniz. Yetiştiniz. Ben dört tane yıldızı böyle koydum. Tamam mı? Ne alaka Allah'ım ya, çok saçma ya. Bana bak lan. Büyümeyi öğretmediniz değil mi? Günün sonunda ben tutuklanırım. <laughs> Günün sonunda beni ifadeye çağırıyorlar sonra. Ben valla ben TikTok'takini gösteririm. Videonu beğendim. Beyefendi. Şşt, beyefendi videonu beğendim, haberin olsun. Bu tarihin etrafına dört tane yıldız koyar. Sen kendini çok iyi biliyorsun. Keşfetime düştüm, videonu da beğendim. Vallahi seni gösteririm herkese. Bana hiçbir şey olmaz. Seni yakarım. <laughs> Haberin olsun. Şimdi olmuş gibi yazacağız. Tamam mı? Hazır mıyız? Heh. Olmuş gibi yazacağız. Ay ne yazsam acaba? Aa, çok heyecanlıyım şu anda. Tamam. <clears throat> Ben Beyoncé'yim. Öncelikle bunu yazıyorum tabii ki de. Her manifestingimde, dualarımda, skifestinglerde olduğu gibi bunu da yazıyoruz gene. Ben Beyoncé'yim. Hmm. Ben Beyoncé'yim. Türkiye'nin Beyoncé'si. Anlattım. <laughs> Beyoncé. Ben Türkiye'nin Beyoncé'siyim arkadaşlar. O yüzden e, ne yapıyoruz? İlk bunu yazıyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi bugün dört dört iki bin yirmi dört olduğu için bütün dua, dilek, işte ne bileyim ex, bütün kapılar açıkmış. Hepsinin kapısı böyle açıkmış. Bizi bekliyorlarmış. O yüzden arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ee, bir kağıt bir kalem olmuş gibi yazıyoruz. Anlatabildim mi? Mesela Abdullah beni çok seviyor. Yazabilirsin. Bak Abdullah seni sevmiyorsa ama sevmesini istiyorsa of Abdullah bana aşkından e, sokak ortasında kıçını açıyor falan yazabilirsin yani. Hani öyle bir andayız şu anda. Evet. <clears throat> Devam ediyorum. Yarın kapılar kapanıyor mu? Valla bilmiyorum. <laughs> Benim TikTok'ta gördüklerim öyle diyordu. TikTok'ta gördüklerim diyordu ki e, yarın e, kapılarda alım yokmuş. Lütfen açın kapıyı diye bas bas bağıracakmışız. O yüzden bugün yazmak daha iyi galiba. O yüzden ben bugün yazıyorum. Sıfır sıfıra kadar açık arkadaşlar, yazan yaz.
Tamam. Ee, ha buldum. Ee, iki bin yirmi dört model model Range Rover'ım var. Range of Rover'ım var. Rover'ım var. Üf. Her hafta sanayideyim. Hmm, parça değişeni yok. Türkiye'de doğru dürüst. Yazayım. Üf. Her hafta sanayi kapısındayım. <laughs> Alt alta evet. <laughs> Alt alta. Kazayı mı çekerim? Ne diyorsun? S bemol. Ondan değil arkadaşlar, Range Rover'ın derdi çok oluyor biliyor musunuz? Öyle diyorlar hep bana. Ben diyorum ki ya diyorum bir gün diyorum çok param olursa diyorum kendime diyorum Range Rover almak istiyorum. Ee, diyorlar ki aa Range Rover çok çileli. Ben de diyorum ki ben o çileyi çekerim. Siz kapatın <laughs> çenenizi, ben çekerim o çileyi diyorum. Dur sizi de önüme alayım ya. Yanda durmayın ha. Dur önümde durun. Tamam. Başka ne yazabilirim? Aa buldum buldum buldum. Buldum. Üf. Hmm. Çeşme'deki yazlığa bu yaz gidemiyorum. Havuzlu, dört katlı. Çeşme'deki üf. Çeşme'deki e, dört katlı yazalım. Dört katlı geniş balkonlu, geniş balkonlu. Bunları yazmıyorum sanıyorsunuz, yazıyorum. <laughs> Bok yazmıyorum. <laughs> Tamam, hepsini de yazıyorum. Hepsini de yazıyorum. Geniş balkonlu, yüksek tavanlı. Hı. Yüksek tavanlı, tavanlı. Bahçe dahil dokuz yüz elli metrekare. Bahçe dahil dahil e, dokuz yüz elli metrekare. Evet, metrekare. Havuzlu. Havuzlu. Daha ne ekleyebilirim? <laughs> Deniz manzaralı. Aşkım ya sen olmasaydın. Deniz manzaralı yazan seni seviyorum. <laughs> Seni seviyorum. Deniz manzaralı. Üf, manzaralı tamam. Biraz böyle şey bunlardan sanki daralıyormuş gibi falan yapıyor. <laughs> Hiç jacuzziye gerek yok ya. Jacuzzi benim çok aradığım bir şey değil açıkçası. Ee, havuzlu, deniz manzaralı yazlığım var. Yazlığım var.
Üf, bankada şu kadar param var diyeceğim ama ne kadar desek ona? Siz ne yazacaksınız ona? Sizden kopya çekeyim. Ne yazacaksın sen? Siz ne yazacaksınız? Ben mesela şey düşünüyorum. on milyon dolar düşünüyorum. Öyle yazayım diyorum. on milyon dolar kurtulduk. Bitti. Bitti, hayat bitti. on milyon dolara hayat bitti. Kapattım. Kapattım gittim ben her şeyi. on milyon dolara ben çok okeyim. on milyon doların ne saz? Arkadaşlar on milyon dolar ne kadar? Bir dakika az mı? <laughs> Bekleyin. Bir saniye bakın. on milyon dolar kaç T L? üç yüz on sekiz milyon lira. Manyak mısınız? Yeter o bana. O bana yeter. Ben onu anneme veririm. Annem onu bilezik yapar. Siz merak etmeyin. Annem onu değerlendirir. <laughs> Ben onun bir kısmıyla işte Çeşme'deki bu yazlığı alsam, tamam mı? Çeşme'deki bu yazlığı alsam, Range Rover'ı alsam, ha, gerisini de anneme veririm. Annem de onu bilezik yapsa. Eho, biz hayat boyu geçiniriz onu. Siz hiç merak etmeyin. Sonra da zaten uf, mevsim iyi bir işe falan girse etse, sonra da ben full bütün hayatımı mevsimden geçirsem. Yaşadım işte. <laughs> Tamam yeter. Yeter ama. Uf, ya da yirmi milyon dolar yazayım. Ne olacak ki? Manifesting sonuçta ne? yirmi milyon dolarımla e, dolarımın e, dolarımı çekmeye gideceğim. yirmi dolarım var yazayım ya da niye öyle ki çekmeye gitmeyeceğim. Üf. yirmi milyon dolarım var. Var. Vergiyi çoktan ödedim. Ha dur. Vergisi ödenmiş ama. Ha vergisi ödenmiş. yirmi milyon dolarım var tamam ha. Çoktan ödenmiş yani elime yirmi milyon dolar kalmış. Vergilerden sonra. <laughs> Ya, bunun vergisi ne kadar siz biliyor musunuz? Ödeyemeyiz. Ödeyemeyiz. Dünya ünlü olmak nasıl? Ya Sümeyra güzel bir his. Allah herkese nasip eder umarım. Ben çok mutluyum. E, dünyaca tanınan <laughs> birisi olmaktan gerçekten. Başka ne yazılır? Şimdi dedim ki ben Türkiye'nin Beyoncé'siyim. iki bin yirmi dört model Range Rover'ım var. Çeşme'deki dört katlı geniş balkonu, yüksek tavanlı bahçe dahil dokuz yüz elli metrekare havuzlu deniz manzaralı yazlığım var. yirmi, yirmi bin yazmışım. yirmi bin milyon dolar yazmışım. Var mıyım ben? yirmi ya. yirmi milyon dolar, yirmi bin ne? O gerizekalı. Çok gerizekalıyım. Sildim Allah'ım, iptal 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 iptal.
İptal, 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 iptal. Üf, hemen iptal etmem lazım. İptal, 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 iptal. kırk, kırk, kırk üç numaralar mevcuttur. Evet. Hadi bakalım. Tamam. Ya sildim. Sildim kardeşim, ben iptal ettim. Edemeyenler düşünsün. Bu dakikadan sonrası beni ilgilendirmez. Devam ki. Vergi rekortmenleri listesindeyim yazayım mı? Zaten bu ne demek? Çok kazanıyorum. <laughs> Ama nasıl olacak ki o? Nasıl olacak o? Allah'ım bu yıl içerisinde olmasını istiyorum. Rabbim. Ben bunun üstüne bir daha ayetel kürsü falan <laughs> atayım şunların üstüne de garantileyim kendime. Hmm, aa evet evet dur, bir tek yazlık değil ya. Dur. on tane, on tane, tamam mı? üç artı bir evim var. üç artı bir evim var. Bak nerede? Evim var. Nerede diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Hazır mısınız? Kadıköy'de. Kadıköy'de. Köy var mı Kadı adında? Kadı diye bir köy var mı Türkiye genelinde? Kesin vardır. Kesin vardır. Köyden çıkar. Kadıköy. İstanbul Kadıköy yazayım. Lokasyon vereyim. Lokasyon vereyim ki. İstanbul Kadıköy. <laughs> Bak Denizli'de varmış. Ya Denizli'de olsa da olur abi. Fark etmez o kadar. İstanbul Kadıköy'de. Heh, İstanbul Kadıköy ve lokasyon. Bak tam lokasyon. Fenerbahçe'de. Bahçe'de. Ben herhalde şey mi olacağım acaba? Ay tövbe ya Rabbim, hayırlı kazanç ver. <laughs> Yani ben onu kazanmam için. Başka bir dala geçiyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle hepimize. Ben gocunmam. Canımız sağ olsun, ne diyebilirim? Benim için yani ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapabiliriz? Yapabilecek başka bir şey var mı? Demek ki başka bir çaremiz kalmamış yani. Yani ondan. Demek ki o sebeple. Tamam ben yazdım. Aa bir de dur şimdi. Sağlık tabii ki de. Heh. Sağlık. Sağlık önemli. Huzur ya. Uf, en önemlisi. Sağlıklıyım. Bak sağlıklıyım. Ha. Aşırı huzurluyum. Aşırı huzurluyum. Huzurluyum. Akli melakelerim yerinde. Akli melakelerim yerinde. He. Uf, üstüme iş yağıyor. İş yağıyor üstüme, durduramıyoruz. Heh.
E, çok çalışıyorum. Çok iş var. Çok uf, çok <laughs> ünlem ünlem ünlem. Melake olmaz. Meleke o. Melake de olabilir. Neden? Akıl melekleri. Bak melake demezler mi? Meleke mi denir? Ne fark eder? Neyse yazacağımı yazmışım ben artık. Yapacak bir şey yok. Onu toparlaması zor. O manifestte <laughs> kaldı gerçekten. Ehem. Çok işçi. Dur ne yazalım başka? Etrafımdaki herkes zengin. Buna bak siz de dahil oluyorsunuz değil mi? <gasps> Buldum. Beni izleyenler hep zengin. Ha. Beni izleyip sevenler hep zengin. Sevenler aşırı zengin. Aşırı zengin. Ha. Zengin tamam. Araya sizi de kattım. Araya sizi de kattım. Hiç merak etmeyin, sizin konuyu da hallediyorum ha. <laughs> Ben da. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Tamam. Aldım, kabul ettim. dört dört iki bin yirmi dört. Hadi bakalım. Çok işim var. Sağlıklıyım. Aşırı huzurluyum. Huzurluyumu yazmamışım. Huzurluyum ya. Huzurluyum. Huzurluyum. Tamam. Tamam. Bitirdim. Aldım, kabul ettim. Amin. Evet. Duamızı da ederiz. Sonra ben e, on ikiye gelmeden önce bir ara bir kahve molası veririm. O sırada duamı da ederim. Biter gider. Evet. Niye toplaştık bugün? Gelelim şimdi artık ana sebebimize. Yeter bu kadar. E, gırgır şamata. E, dişil ve eril enerjileri mutlu etme seansı yeter. Artık neyimiz var? İşimiz var. Önemli işlerimiz var. En son nerede kaldık? Normalde pazar günü yayın açacaktım ama pazar günü seçim olduğu için... Ay dur şunu yenileyim. Pazar günü seçim olduğu için yayın açamadım efendim. Kusura bakmayın. Normalde aslında bu diziyi daha hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Sizi de merakta bırakmak istemiyorum. Benimle beraber siz de eğleniyorsunuz. Şimdi hemen. Gelin. Gelin. Benim. Ha. Bu hafta YouTube'a da video çekmeye başlayacağım bu arada. O konuda e, huzurlu ve rahat da olabilirsiniz. Güzel oyunlar buldum. Onları oynayacağım edeceğim. Hatta çok uzun zamandır beklediğim bir oyun vardı aslında Annapurna'nın. E, o çıktı. Ve ben aslında şeyi bekliyordum. Ne denir ona? E, hani onu oynamayı çok çok istiyordum canlı yayında. Hatta YouTube'dan oynayacaktım onu da. Şey gibi düşünüyorum çünkü hani oyun yayını yapacak olursam hani onu YouTube tarafında yapayım istiyorum açıkçası. Orası sırf bir oyun kanalı gibi olsun istiyorum. Hani burada işte gırgırımızı şamatamızı yapalım gibi düşünüyorum. Ee, ama oyunun Türkçe dil desteği çıkmamış. Türkçe dil desteğiyle çıkmış gibi gözüküyor. Ee, ama çıkmamış. O bir düzelsin. Ee, onun da yayınını yapacağız.